Görsel zeka birçok yerde oldukça işinize yarayacaktır. Bu videoda da görsel zekanızı test edecek bazı fotoğraflar hazırladım. Bakalım göz testinde ne kadar başarılısınız. Resimde farklı renklerde bir sürü domuzcuk göreceksiniz. Bu domuzcukların arasında ise birçok yonca bulunmakta. Bu yoncaların içerisinde ise bir tane dört yapraklı yonca gizli. Bakalım bu dört yapraklı yoncayı 10 saniye içerisinde bulabilecek misiniz? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sağ üstteki domuzcuğun hemen yanında dört yapraklı yoncayı bulabilirsiniz. Resimde sırayla dizilmiş birçok fil yan yana durmakta. Bu fillerin arasında ise bir tane panda saklanıyormuş. Bu sevimli pandayı fillerin arasından bulabilmeniz için ise sadece 10 saniyeniz bulunmakta. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sağ orta tarafta gizlenen pandayı görebilmek oldukça mümkün. Karşınızda şu anda bir sürü sıfır görüyorsunuz. Bu sıfırların içerisinde bir tane C harfi gizliymiş. Birbirleriyle karıştığı için C harfini bulmak birazcık gözünüzü yorabilir. İşte size 10 saniye süre. 10 saniye içerisinde C harfini bulabilirseniz size helal olsun. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. C harfi gördüğünüz gibi sağ alt tarafta bulunmakta. Bulanlara şimdiden tebrikler. Baktığınız bu resimde sadece kahve çekirdeklerini görebilirsiniz. Ancak bu kahve çekirdeklerinin içinde 3 tane bebek yüzü, 3 tane de uğur böceği saklanıyormuş. Sizlere 10 saniye, bakalım resimdeki bebek yüzlerini ve uğur böceklerinin hepsini bulabilecek misiniz? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. İşte göz testimizin cevabı 3 tane bebek yüzü ve 3 tane uğur böceği. Peki buradan soruyoruz. Göz testinde kaçta kaç yaptınız? Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız köşede videoyu beğenip takip edip yorum yapabilirsiniz.